iki bin on yılı yaz aylarında İstanbul Kartal'da bulunan bir apartmanın sakinleri yoğun bir kötü koku nedeniyle yönetime başvurdu. Kokunun kaynağını bulmak için yapılan araştırmada apartmanın bodrum kısmına inildi ve orada korkunç bir manzarayla karşılaşıldı. Çöp poşetlerine sarılı insan uzuvları. Polis çağrıldı, bölge güvenlik altına alındı. İncelemeler sonucunda bu kesik bacakların genç bir kadına ait olduğu ortaya çıktı. Kimlik tespiti D N A analiziyle yapıldı. Kesilen uzuvlar Münevver Karabulut cinayetinden sonra Türkiye'nin en çok konuşulan vakalarından biri olacaktı. Ancak bu olayda kurbanın adı adli tıptan gelen sonuçla birlikte netleşti. Gülşah Karadeniz. Gülşah Karadeniz yirmi dört yaşında ailesiyle yaşayan bir genç kadındı. İş arıyor, hayatını düzene sokmak istiyordu. Çevresi tarafından sessiz, içine kapanık biri olarak tanımlanıyordu. Bir gün aniden ortadan kayboldu. Ailesi kayıp başvurusunda bulundu ancak haftalarca ondan haber alınamadı. Cinayetin işlendiği gün komşular apartman boşluğuna camdan içeri giren kötü kokulardan şikayetçiydi. Belediye çağrıldı, temizlik yapıldı ama kokular geçmedi. En sonunda bina görevlisinin dikkati sayesinde çöp poşetleri içinde kesik bacaklar bulundu. Bu kesik bacaklar gövdeye ait değildi. Katil yalnızca belirli bölgelere alıkoymuş ve vücudun diğer kısımlarını farklı şekilde imha etmişti. Polis bu olayın sıradan bir cinayet olmadığını hemen anlamıştı. Soruşturma başlatıldı ve çevredeki tüm güvenlik kameraları tek tek incelendi. Yapılan incelemeler sonucunda polis apartmanda yaşayan Mehmet Baki B adlı bir şüpheliye ulaştı. Şüphelinin geçmişinde ruhsal problemler ve suça eğilimli davranışlar olduğu tespit edildi. Evinin arka kısmında yapılan aramada olayla ilgili deliller bulundu. Özellikle kan lekeleri ve kıyafet parçaları onu doğrudan cinayetle ilişkilendiriyordu. Gözaltına alındığında ilk başta susma hakkını kullanan Mehmet Baki B, daha sonra suçunu itiraf etti. Gülşah ile aralarında herhangi bir duygusal ilişki olmadığını, onu sadece deneysel amaçlarla öldürdüğünü söyledi. Bu ifade hem polisleri hem de kamuoyunu dehşete düşürdü.
Bu cinayet, Türkiye'de uzun yıllardır konuşulan en rahatsız edici olaylardan biri oldu. Özellikle kurbanın uzuvlarının kesilmesi cinayetin vahşetini daha da arttırdı. Mehmet Baki B'nin verdiği ifadeler akıl sağlığının yerinde olup olmadığı konusunda kamuoyunda ciddi tartışmalar başlattı. Bazı uzmanlar onun ciddi bir antisosyal kişilik bozukluğu sergilediğini söylerken bazıları da olayın daha önce işlenmiş ve medyada yer almış cinayetlerden esinlenerek gerçekleştirildiğini öne sürdü. Bu cinayet aynı zamanda yalnız yaşayan genç kadınların güvenliği konusunda toplumsal bir farkındalık yarattı. Bu kanalda anlatılan her gerçek karanlık bir geçmişin aynasıdır. Gerçeği bilmek, sessiz çığlıkları duymaktır. Destek ol ki bir sonraki hikayede karanlığa ışık tutalım. Gece yarısı hikayelerine abone ol. Çünkü bazen bir tık bin çığlıkla umut olur.